Teşekkür ediyorum. Çok çok geçmiş olsun diyorum Ali Bey kardeşim.
Teşekkür ediyoruz.
Günebakış yayın grubuna geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Olup bitenleri duyduk, üzüldük tabii. Trabzon'da bu tür hadiselerin yaşanmasını istemiyoruz. Siz zor şartlar altında, siz ve bütün basın, özellikle yerel basın zor ve zor imkanlarla yayın yapıyorsunuz. Milletin gözü kulağı olmaya çalışıyorsunuz. Yine yereldeki bir belediyemiz, Ortahisar Belediyemiz, kıymetli bir belediyemiz, önemli bir belediyemiz. O da hizmet vermeye, halkımıza hizmet etmeye devam ediyor. Yani hizmet veren siz de belediyemizde kamu adına çalışan birer kurumlarsınız. Ortada bir vaka var, teknik sorunlar var. Bu sorunların da ortadan kalkması lazım. Bu sorunların da çözülmesi lazım. Çözülürken de kasıt içermeden, bir olayı yaparken kasıt aramadan sorunu çözmek lazım. Yani tabiri caizse cenaze varsa ortada cenaze kalkması lazım. Trabzon eski bir şehir olduğu için özellikle merkezdeki meskenler daha sonraki yapılaşmalar nedeniyle şehrin dışına taşınmıştır. Bu bölgeler, şehrin içindeki bölgeler ofis olarak kullanılma noktasında olduğu için, binalar da eski bina olduğu için bugünkü teknik şartnameye uymamaktadır. Fiziki olarak da uymamaktadır. Ya da yeniden tadilat yapsanız yine o da mümkün değil durumundadır. Öyleyse bir çözüm bulmak gerekiyor. Burada iki tarafında kurumların derdi üzüm yemek olması lazım.
Büyükşehir ve Ortahisar'ı kastediyorsunuz.
Bağcıyı biraz, evet aynen söyleyeceğiz. Bağcıyı dövmemek gerekiyor. Bağcı kim siz bağcısınız. Siz burada bir hizmet veriyorsunuz. Sizin buraların bu halde olmasına sebep değilsiniz. İsteyerek de olmamışsınız. Bunu çözecek olan da yine Ortahisar ve Büyükşehir Belediyesi'dir. Büyükşehir Belediyesi hukuki altyapıyı ona hazırlayacak. Gerekirse bu yönetmelik çıktıktan sonraki önceki yapılan binaları kapsamamak kaydıyla meclisten karar çıkaracak. İtfaiye de diyecek ki eski binalarla ilgili şu kriterleri aramayın diyecek. Sonuçta yasalara uymamız lazım. Hepimiz yasalarla yönetiliyoruz. Herkes kendine göre. Bugün siz mağdur edilmeye çalışıyorsunuz, oluyorsunuz. Sizin çalışanlarınız mağdur oluyor. Yarın bir başkası mağdur olacak. Yani baktığımız zaman standartlara uyan Trabzon'da kaç tane iş anı var bu şehirde? Çok az sayıda, biz araştırdık. Çok az sayıda iş anı var. O zaman bir sürü insanı mağdur edeceğiz. Bakın öyle bir süreçten geçiyoruz ki şu anda ayakta duran müessese sayısı çok az. İstihdam sağlayan müessese sayısı çok az. Herkes Nasıl bu süreci geçerizin peşinde. İşçimin, çalışanımın, iş yerimin kirasını ve giderlerini nasıl karşılarızın peşinde. Öyle bir durumda yani kapatma gibi ya da bazı yaptırımlar noktasında biraz düşünmemiz lazım. Hem Ortahisar Belediye'miz hem Büyükşehir Belediye'miz mutlak suretle acil olarak sizin bu yaşadığınızı başka işverenler, başka müesseseler yaşamaması adına bir çözüm üretmesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi kaldı ki yayınlarınız, gazeteler, yayın kuruluşları farklı yayın yapabilir. Olumlu olumsuz yayın yapabilir. Reklamın kötüsü olmaz. Geçmişte bakın bizim, ben Yeniden Refah Partisi il başkanıyım ama Refah Partisi döneminde de 90'lı yıllarda da bu şehirde gene siyaset yapıyorduk. Yine görev aldık. Siz bizim aleyhimizde de çok acımasız yayınlar yaptığınız vardı. Çukurları, çamurları çekip yayın yaptığınız vardı. O gün belediye bizdeydi. Biz o gün Trabzon Belediyesi'nin yaptığı kapı kullanıp sizin gelip kapınızı mı kilitledik?
Evet.
Yok, basın kurumudur, yazabilir. Biz de o eksiği gideririz. Belki siz yazdığınız için oradaki eksiği bir an önce çözmüş oluyoruz.
Evet.
Siz gidip onu dile getirmeseniz belki biz aylar sonra onun farkına varacak. Dolayısıyla eleştiri de olması normaldir ama eleştiriler hakarete varmadığı sürece belediyeyi de eleştirebilirsiniz, partileri de eleştirebilirsiniz, başka kurumları da yazabilirsiniz. Göreviniz o yani. Milletin adına görev yapacaksınız siz. Milletin sesi kulağı olacaksınız. Dolayısıyla bu yaşadığımız olayların başka iş yerlerine, başka emsal göstermek de doğru değil. Yani sadece biz işte ruhsatsız değiliz, başka yerlerde var. Doğrudur, birçok iş yeri bugün ruhsatsız. Belki birçok sizin emsal ruhsatı olmayanlar. Çünkü o şeye sahip olmayabilir yaşadıkları ya çalıştıkları yer. Ama bu vakanın bir an önce çözülmesi lazım. Çözülürken de yasal altyapısı oluşması lazım. Herkese çözüm üretilmesi lazım. Esnafımız, insanımız mağdur edilmemesi lazım.
Eyvallah.
Başka yerlere sıçramaması lazım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun. Yani ziyaretinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Biz zaten bize özel bir uygulama istemiyoruz. Yani tek başına bize verin ama eğer veriyorsanız, ruhsat veriyorsanız ki veriliyor, bize de verin. Ama vermiyorsanız hiç kimseye vermeyin, bize de vermeyin. Ama şehre yapılacak uygulama, bu Trabzon'un sorunu, bizim sorunumuz değil. Şehre yapılacak olan bir uygulama bize de yapılsın, biz buna razıyız. İki kez ruhsat başvurusu yaptık. Evraklarımızı, dosyamızı içeri verdik. Burada esas olan kat maliklerinin rızası, kat maliklerinin tamamının rızasını alarak noterden onayladık, içeri verdik ve ruhsat beklentimiz halen devam ediyor. Belediyenin son tebligatı da geldi. Perşembe günü saat 10'da mühürleyeceklerini ifade ettiler ve tebligatı yaptılar. Bekliyoruz. Ziyaretiniz için ben tekrar teşekkür ediyorum.
Perşembe günü 10 olmadan bu sorunun çözüleceğine ben inanıyorum. Buradan da Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Ahmet Metin Genç Bey'e, yine Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Kaya'ya bizzat bu işi çözmelerini, başka iş yerlerine de aksetmeden, başka sorunlar daha da büyümeden biz bu sorunun çözülmesini istiyoruz.
İnşallah.
Bu işte tatlıya bağlanmasını istiyoruz. Tekrar geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun.